Jack Talks'tan herkese merhaba. Bu hafta Kanat Atkaya ile birlikte konumuz iki binler, iki binlerde müzik Türkiye'de neler yaşandı, neler oldu. E, genelde tabii alternatif müzik e, etrafında döneceğiz. E, hafızamız el verdiği kadarıyla elbette, yani ne kadarını hatırlayacağız bilmiyorum ama iki binler denildiği zaman eğlenceli ve güzel zamanlardı.
Aynen. Biraz pop kısmına da bakmak lazım. Başka tabii iki binlerde bir şeyler böyle takvimle zınk diye değişmiyor da teknolojideki değişimler, müziğin pazarlanması, üretimi vesaire o süreçlerdeki değişimler iki binli yılları bir ayrım gibi görmemizi kolaylaştırıyor, şeyden bağımsız.
Hı hı. Evet.
Dünya yıkılacak, patlayacak, yok milenyal çılgınlık günlerini hatırlıyorsun sen tabii.
Tabii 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 hatırlamaz mıyım?
Tabii gayet iyi hatırlıyorsun.
iki binlere şöyle başlayalım mı? Ee, Radyo Eksen kuruldu. Yani <laughs>
Bak başlı başına bir şey, bir değişim olmuş memlekette kökten.
yani e, alternatif müzik camiası açısından elbette önemli bir e, yani kendi radyomuz diye demiyorum ama öyleydi.
Tabii. Şimdi biz geçen doksanları konuştuk Türkiye'de rock üzerinden. Yani iki binlere geldiğimizde bir manzaraya baktığımızda birazcık şöyle bir vaziyet çıkıyor. Ee, yeni isimler beliriyor. Bu daha doğrusu onlar yıldızlık konumuna doğru taşınıyor. Atıyorum Şebnem Ferah çıkıyor. Her şey genç yeni bir şarkıcı olarak çıkıyor ama iki binlere geldiğimizde Şebnem artık Bir, tabii bir kraliçeye doğru adım atmış.
Kraliçe.
Büyük bir yıldız. Ee, Mor ve Ötesi, Duman gibi gruplar, Athena gibi gruplar ilk albümlerinin arkasından ikinci, üçüncü albümlerde daha iyi albümler. Daha iyi albümler demek görece bir şey ama hani mesela Mor ve Ötesi'nin baş yapıtı diyebileceğim, yani masterpiece'i diyelim işte, yani baş yapıtı tam ona denk geliyor da Dünya Yalan Söylüyor iki binlerde çıkıyor.
Teknik anlamda.
Yani bu grupların olgunlaşmakta, kendilerini bulmakta, Duman'ın belki Alışman Lazım keza iki binlerin başında ilk albüm değil bunlar. Geçen sefer de konuşmuştuk. Yani ikinci, üçüncü albümlerinde daha başarılı bir yere çıkmak gibi müzik dünyasında evrensel anlamda zor görülen bir şeyi başarıyor gruplar ve kalıcılık yolunda adım atıyorlar. Popüler müzik cenahına baktığımızda o doksanlarda yani Türk pop müziğinin, Türk, Türkiye'deki pop müziğin yeniden patlamasının etkileri sürüyor. Hem e, eskiden gelen bazı yıldızların üretimi devam ediyor ve onlar e, ön plana, ön planda kalmaya devam ediyor.
Hı. Tarkan gibi.
Tarkan değil de daha çok hani Ajda Pekkanlar, Nilüferler vesaireler.
Ha, sen daha eskisinden
Evet.
Daha hani altmışlardan, yetmişlerden, seksenlerden gelen isimler hala ortada ve Sezen Aksu başlı başına hala üretimin, üretim makinesinde etkili konumdalar.
Hı. Hı.
Ee, bir yandan da tabii yeni pop yıldızları da beliriyor işte. Hani olgunlaşıyor. Aynen bu bahsettiğimiz Duman ve Mor ve Ötesi rock grupları örneğinde olduğu gibi Tarkan gibi, Aşkın Nur Yengi gibi daha kalıcı olabileceklerine dair, olacaklarına dair e, erken olgunlaşma albümlerini yayınlıyorlar ve popülerliklerini müthiş artırıyorlar.
Hı. Hı hı.
Yani hani yıldızlık elbette çabuk gelebilen, çabuk parlayabilen bir şeydir ama parlak kalması önemlidir. Bu konuda e, kalıcı olacağını gösteren pek çok isim çıkıyor. Ha bu arada elbette e, gelen teknolojik kolaylıklar vesaire e, biraz bakkal işi diye o dönem çıkan pop'un e, kendine alan açmasına ve genişlemesine.
Hı hı.
Bu da hani uzun vadede bugün geldiğimiz noktadan baktığımızda mesela şarkı sözü kalitesinde popüler müzik anlamında söylüyorum, pop müzik anlamında söylüyorum, kalitesizleşmeye, düşüşe vesaireye yol açıyor.
Hı hı. Hı hı. Ben de sana bunu soracaktım. Acaba aynı şeyi mi düşünüyoruz diye.
Hı. Hı, söyle.
Buna çalışırken e, hani geçmişe dönüp iki binlerde piyasaya çıkmış olan, özellikle sen bana pop'a da bakalım dediğin zaman bir dönüp baktığım zaman o listelere e, bin dokuz yüz doksanlar ya da seksenler ya da yetmişler neyse o dönemki şarkıları e, gözden geçirirkenki keyfi asla alamadım.
Evet.
O zamanlar acaba daha mı köşeliydim ben?
Alamıyorsun.
Yani pop müziğe karşı daha mı ön yargılıydım? Daha mı kapılarımı kapatmıştım? Diğer senelere, diğer on yıllık periyotlara baktığımız zaman diye düşündüğüm zaman sana bunu soracaktım. Acaba ben mi köşeliydim yoksa gerçekten iki binlerde belli bir oranda, tabii yani he- hepsinden e, bahsetmiyoruz.
Tabii.
Yani ba- bir kenara koymamız gereken gruplar, sanatçılar mutlaka vardır.
Atıyorum Sezen yeni albüm çıkarttığında yine iyi. Ondan bahsetmediğinin farkındayım.
Evet, evet,
Genel o hani bakkal işi dediğimiz kalitesizm o şuradan e, yeni prodüktörler veya müziğin yeni şekilde produce edilmiş, edildiği bir döneme giriyoruz.
evet. Biraz daha hızlı.
Yani daha hızlı, daha basit, e, belli bir ritmin üstüne çok müzikal açıdan etrafını doldurmaya gerek olmayacak. Çünkü pop müziğin, bu, bunu yadırgadığım veya eleştirdiğim için söylemiyorum. Benim dinlemeyeceğim bir türdür. Orada biter hikaye ama e, bu normaldir. Hızlı tüketilen bir müzik olduğu için hızlı üretilmesi de gerekir, gerekir diye düşünülebilir.
Hı hı,
Dünyada da bu böyle müziğin üretiminde.
hı hı,
Ama bu hakimiyet alanını fazla genişletti. Yani popüler müzik dediğimiz şey, hani en fazla biz yetmişlerde ne duyuyorduk? Nilüfer git ona git benden selam söyle diye bir şarkı söylüyordu. Bir anda hani bu şey ifadeyle atarlı kadın şarkıları, işte Demet Akalınların vesairenin şarkıları böyle bir hem müzikal anlamda hem e, söz derinliği anlamında biraz daha çabuk üretildiği belli olan, çabuk tüketim için hazırlanmış, kalıcı olmayı çok, elbette o döneminde klasik parçaları oluşmuştur. Yani çok Türkçe çalan yerlere gitmiyorum ama eminim o döneminde bazı hit parçaları bugün e, altmışların yetmişlerin şarkılarının muamelesini görüyordur bir yerlerde iki bin yirmi bire geldiğimize göre, ama muhakkak ama genel manada o hani bakkal işi üretimi hariç tutarsak çok kaliteli üretimler de yapıldı.
Hı hı. Mutlaka bazıları için öyledir.
Yani Tarkan, Nazan Öncel'in enfes albümleri çıktı.
Tabii.
Ee, Nil Karaibrahimgil gibi.
Evet, birazcık daha alternatifle pop arası bir yerde duran.
Evet, oradan yani yeni bir yeni isimlere alan açıldı. Burada tabii şu da var. Ee, şimdi C D'ler, pop'un patlaması vesaire, bunlar bir dönem hakikaten çok para kazandıran işler oldu. Ama C D müthiş bir korsan piyasa yarattı.
Hmm.
Bu hani işin biraz daha üstünü kazıdığında aşağıda bunun çok etkisi olduğunu görüyorsun. Çünkü plak şirketleri neredeyse kendileri korsanlarında basarak sürdüler. Bandrol hesabından, bilmem ne hesabından, bundan sanatçı kazık yedi vesaire. Pek çok örneklerini gördük bunların. Yani sağlıklı bir yola girmek üzereyken teknolojik gelişmeleri bir uyanıklık şeyine çevirip, oyununa çevirip geri götürüldüğünü düşünüyorum ben Türkiye'de müziğin o anlamda. En azından buna kapital koyan insanlar tarafından, onların tercihleri, yönlendirmeleri vesaire. Elbette hani sopa düştü sonra bu dijital müzik gelince her şey, bütün o yapı kendini hala toplamaya çalışıyor vesaire ama e, kurduğu güç alanını pek iyi kullanmadı müzik yapım şirketleri.
Göremediler zaten.
Herkes o şeye koştu. Yani çabuk üretim, çabuk tüketim, türler zaten birbirine geçmiş ve daha hibrit bir müzik oluşmuş.
Hı.
Bu arada tabii senin söylediğin hani eksen kuruldu diyorsun ya, onu başlı başına konuşmamız lazım. Yani özel radyoların vesairelerin, insanların dinleme, müzik dinleme seçeneklerinin artması, bunların hepsini de koyduğun zaman ortaya müthiş karışık bir çorba çıkıyor yani.
Hı hı.
iki binlere girdiğimizde vaziyet biraz öyleydi.
Evet.
Hani Napster bilmem ne böyle dijital platformlarda müzik dinleme hikayesiyle ilgili işaretler belirmişti ve geleceğin orada olduğu belliydi ama eski yapı hala güç alanına tutunmaya çalışıyordu.
Evet. Hı hı.
Ne o güç alanına tutulabildi ne de o süreçte e, kaliteli iş sayısını artırmaya yönelebildi. Az sayıda kaldı o dönemlerin albümlerine baktığımızda.
Evet.
Ha bu da bir yandan tabii belki bir sonraki programda konuşacağımız yeni bir kuşak için, yeni bir ses için fırsat yaratmış oldu. Bütün bu bahsettiğimiz e, çözülme ve yıkım süreci diyebileceğimiz süreçte bir, bir, birileri içinde bir fırsat doğdu.
İşte aynı onu diyecektim ben de.
Onları daha sonraki programda konuşuruz. Biz iki binlerden devam edelim.
iki binlerden o az önce e, Kanat'ın da dediği gibi bir sonraki programda bu yeni dönemde piyasaya çıkmış olan alternatif gruplara değiniriz ama şimdi biz pop tarafına baktık. E, popüler kültürde aslında e, imza olmuş bazı şarkılar senin de dediğin gibi tıpkı doksanlardaki gibi iki binlerde de piyasaya çıktı. Onları ayrı tarafa koyduktan sonra istersen birazcık alternatif tarafına geçelim.
Geçelim.
Süremizin de kısıtlı olmasını göz önüne alacak olursak. Ee, birincisi Radyo Eksen'in kurulması. Evet, yani hani hem bizler için hem etrafımızdaki insanlardan dinlediğimiz kadarıyla bir e, nesli büyütüyor. Onların çocuklarını da büyütmeye başlıyor. Yani hani öyle bir e, uzun süredir devam eden, hayatına devam eden
Ya kendinden kerteriz al. Sen büyüdün, senin çocuğun büyüyor şimdi mesela.
büyüyor.
Değil mi?
Evet.
Öyle düşünürsen bir yandan öyle tabii.
Yani işte öyle bir dönem. E, dolayısıyla dönemin e, öyledir ya da değildir bilmiyorum ama alternatif müzik ya da alternatif herhangi bir e, kültür sanat dalında desteği olması açısından Radyo Eksen'in hala tabii bir önemi var ama o zamanlar daha da önemliydi. Çünkü daha yeni yeni yapılmaya başlayan şeylerdi bunlar. Gruplara geçmeden önce e, iki binler denildiği zaman Türkiye'de müzik camiasındaki en önemli şeylerden biri zamanında doksanlarda nasıl stat konserleri, tek konserleri oluyorsa arka arkaya hepimizi hala etkileyen, hala konuşturan konserler gibi iki binlerde de denildiğinde e, müzik festivallerinden mutlaka bahsedilmesi gerekiyor.
Evet. Tabii.
Bir H iki bin konserini ben hatırlarım. Radyo Eksen'in orada çadırı vardı. Katılımcılar, arkada sahne var. Radyo Eksen çadırına böyle sandalyelerini koyup çadıra bakıyorlardı. <laughs> Biz de onlara bakıyorduk. Çünkü yani el yordamıyla ne yapacağımızı bilmeden orada müzik çalıyoruz. Ee, yani yabancı memleketlerdeki örneklerini gören sınırlı sayıda insan var. Dolayısıyla biz kendi kendimize orada bir şey yaratıyoruz. Ee, hepsi çok değerliydi. İlk defa bu büyük konserler, büyük gruplar, sanatçılar bir arada. Ee, ilk defa uyku tulumlu çadırlı konser diye hatırlıyorum ben H iki bine.
Tabii. Aşı gibi iki bin Ömer'de bizim ailenin aslında onun e, yapım sürecinde, dizayn sürecinde çalışmıştı.
Evet.
Biz de gittik.
Evet.
Bir tane çadır bir yerden ayarladık falan.
Evet. Ha, sen çadırda kaldın.
Korkunç bir yağmur tabii.
İnanılmaz bir yağmur vardı.
Korkunç bir yağmur yağmıştı. Hatta yani en sonunda çadırı ben orada kalan bir arkadaşlarıma bıraktım ama ne oldu bilmiyorum. Çünkü son bıraktığımda berbat haldeydi. Fakat en azından böyle bir festivalin yapılabileceğini göstermek açısından o kadar olanaksızlığa rağmen şimdi dönüp baktığımda iyi bir festival olarak geliyor.
Evet. Hı hı.
Bu doksanlı yıllarda şey olmuştu ya, bu Türkiye'de bu dışarıdan gelen müzisyenler için sahne açılmaya başlamıştı.
Hı hı.
Daha fazla isim gelmeye başlamıştı. Yani bu Metallica'lar, Guns N' Roses'lar, Madonna'lar, Michael Jackson'lar, bunların dışında da e, Daha böyle aklına gelmeyecek, aa bu da mı geldi dedirtecek bir sürü ufak tefek, işte Jonathan Richman da gelmeye başladı Modern Lovers'dan, bilmem ne konseri de olmaya başladı.
Evet. Hı. Tabii. Evet.
Gang of Four'da bir yerde çalmaya başladı.
Tabii.
Bunda şunun etkisi oldu. İşte Babylon gibi e, iyi, müziğin dinlenme şekliyle de ilgilenen, yani kalitesiyle de ilgilenen mekanlar çıkmaya başladı.
Hı.
Yani sadece bir yer açalım, abi buraya da bir takım adamları getiririz çalar zihniyetiyle değil, bir kültür kıvılcımı çakan mekanlar çoğaldı.
Hı hı. Evet.
Bunlar daha sonra bahsedeceğimiz, bugünün, bugüne yakın zamanda bahsedeceğimiz insanlar için de onların büyüdükleri enfes bir ortam yarattı.
Müdavim kavramı oluşuyor.
E tabii hayır, bir de seni besliyor.
Yani siz
Şimdi eskiden sadece bir plan veya bir şeyin dinleyebildiğin grupları gelip canlı izlemek vesaire.
Tabii.
Yani Sex Pistols nasıl kurulmuştur? Ee, Ramones çalarken Sid Vicious kenarda oturuyor üç gece Londra konserinde seyrediyor. Ö- enstrüman çalmayı öyle öğreniyor. Yani birilerini görmek, birilerini dinlemek, birinin konserine gitmek bir şeyleri hareketlendiriyor.
Tabii. Böyle.
Pek çok grup ya konserde ya plakçıda kurulmuştur biliyorsun.
Tabii tabii. İşte o e, müdavim derken şundan bahsediyorum. Şimdi e, gene eleştirmek için değil, sadece o durumu benim açımdan gördüğüm tarafını anlatmak için söylüyorum.
Hı.
Zamanında bahsettiğim e, mekanlara hemen hemen her hafta sonu aynı şeyi dinlemek olsa bile yurt dışından gelen grupları bir tarafa bırakacak olursak e, gidiyorduk. Yani burada bir topluluk oluşuyor, burada tanışıklık oluşuyor, burada işte e, oradaki grupların kıymetini bilmek oluşuyor vesaire vesaire.
Tabii.
Orada şuna gelmeye çalışıyorum. E, Peyote o dönemin çok önemli mekanlarından biriydi.
Tabii. Çok önemli.
E, Hakan Orman, orada çıkan gruplar. Oradaki e, fikir şöyle, zamanında nasıl C B G B'de sadece kendi şarkılarını çalan grupları çıkartacağım. Burada da yine aynı şekilde oldu. Yani bu gruplara bir fırsat verildi. Benim her zaman söylediğim gibi yani bu insanlara fırsat verildiğin zaman hepsi iyi olacak diye elbette bir şey yok ama mutlaka aralarından çıkacaktır.
Tabii. Bir şey çıkacaksa da bir zemine ihtiyacı var. O zemini oluşturacak yerler lazım.
Evet.
P O T bu konuda P O T yayıncılık da yaptı.
Evet. Tabii.
E, pek çok e, varlığını sürdüren halen grup ilk albümünü orada yayınladı veya ilk sanatçı onların derlemeleri vardı, hatırlarsın, çok güzel orada parçaları çıkardı.
Plak bastı. Hı hı. Tabii tabii.
Daha Gaye mesela Toz ve Toz'dan ilk orada çıkmışlardı diye hatırlıyorum ben, yani yanılmıyorsam.
Ee, orada e, çıkan gruplar arasında yine bu iki binler denildiği zaman benim için önemli olan e, iki binlerde Replikas ve Ayyuka, iki kardeş grup.
Tabii.
Benim için Replikas bir numaradır her zaman.
Replikas'ın sonra konuşuruz diye şeyini getirmiştim. Kim var imiş biz burada yokken diye, ama onu daha sonra konuşuruz.
Hı hı.
Onun, onun üzerinden başka bir şey anlatmak lazım. Ha bu arada E, bu teknolojideki gelişmeler vesaire kendi kendine müzik yapmak isteyen insanların ve yani bir o çarkların arasında ezilmek yerine dışarıda kalarak müzik yapmak insan yapmak isteyenler için de imkanlar, fırsatlar doğurdu.
Hı hı.
Yani bu ev stüdyolarını biraz daha en ilkel hallerinden bahsediyorum tabii bugünle karşılaştırırsak. Kurmak en azından hayal ötesi gibi bir şeyden çıktı vesaire. Teknolojinin sağladığı imkanlar bunları yaymana, iletmene, paylaşmana imkan sağlamaya başladı.
Hı, tabii.
Yani MySpace'ler yani daha, daha başı yani eskilerden bahsedelim.
SoundCloud diye bir şey çıkıyor. MySpace'ler. Tabii tabii.
Hani ben Eskişehir'de bir punk grubu varmış. Daha işte herhalde anneleri babaları bile konserlerine gelmemiş.
Evet.
on yedi kişi falan takip ediyor ama oradan buluyordun. Yani bir sesini yarışmalar veya bilmem dışında tabii ama onların dışında da sen bir şey yapıp koyabiliyorsun.
Tabii. Yarışmalara değindiğin de iyi oldu.
Bunun hani tam buna örnek gelmiyor tabii. Kendisi bir komple sanatçıdır da hani Serhat'ın iki bölü beş B Z'si. Bu
Radyo Eksen'de program yapıyordu. Belki hatırlayanlar olacaktır.
evet bu John Peel Session'ları mesela plak.
Böyle. Tabii.
Yani burada iki bin dört falan diye hatırlıyorum. Bir tarihlere bakayım. Tabii iki bin dört, yani bin dokuz yüz doksan dörtten iki kayıt var. iki bin dörtten iki bin beşten John Peel'le, efsane John Peel'le yapılmış session'lar.
Tabii.
Hani böyle çok müthiş avantgard ve süper serin kanlı işlerin de üretildiği ve göz önüne geldiği bir dönem gördük. Bunu daha çok tabii o şey e, demo kültürünün uzantısı gibi de görebilirsin ama bak aslan gibi işte var plağı.
Şöyle biraz e, radyodan da dinleyenler için Türkçe rock müzikte iki binde işte o underground e, iyice oluşmaya başladığı dönemi.
Ha pardon, demin bahsettiğim şey tabii Teoman'ı falan da eklememiz lazım. Sen onları söyleyeceğim.
Tabii ona tekrar başa dönelim ama bu alternatif undergroundlardan bahsederken benim önümde işte Ünlünün Rüyası var.
Hı. Hı.
Ayyuka'dan bahsetmiştik zaten. Replikas'tan da Sakin diye bir grup çıkmıştı.
Evet tabii biliyorum.
Bizim e, Babilon'da bir konserlerine gitmiştim. Edepsiz Komedya mesela muhteşemdi. Bir tek albüm çıkartıp sonra dağılıyorlar. Onur kendi yoluna devam ediyor. Farklı kulvarlarda. Ee, ama o albüm bence o Türk müzik camiasında yapılmış indie tırnak içerisinde diyebileceğimiz en iyilerdendi. Onun dışında manga e, bir anda ortaya çıktı.
Evet.
E, yine çok büyük e, o işte geçen gün e, Özgür'le bir konuşmada bundan bahsediyorduk işte böyle çocukların ne kadar çok hoşuna gittiğini, çünkü orada bir çizgi karakter yarattıklarını, fakat o çizgi karakterden sonra yolda yürürken onları kimse tanımadığını aslında ve tanınmak istediklerini, dolayısıyla zahmetli ve masraflı bir iş olduğu için o yoldan başka bir tarafa doğru gittiklerini.
Tam iki binlerin başında patladı manga. Hı. Tabii. Tabii.
Ama ilk çıktığı zaman ne büyük olay olmuştu, hatırlarsın.
E, Şimdi bu hani doksanlardaki konserden itibaren veya teknolojiyle müziği dinlemek daha kolay hale geldi dedik ya. Dolayısıyla dışarıda olan bir şeyin Türkiye'ye yansıması, Türkiye'de örneklenmesi veya Türkiye'de alınarak başka bir şeye çevrilmesi süreci de çok kısaldı.
Evet.
Manga bunun harika örneklerinden biri.
Tabii.
Yani dünyada o sıralarda tabii çok popüler bir bu nu metal denen tarz.
Linkin Park'lar. Hı. Rap metal, nu metal.
Evet, hip, hip hop'la metal kültürünün arasında geçişler yapan sound müthişti ve Manga bunun hani evrensel manada da başarılı olabilecek örnekleriyle çıktı.
Hı hı.
Yaptıkları şarkılarda, grup yapısı da, sahne şovları da hala çok iyi.
Evet.
Hala bir Manga konserine gittiğinde hani Ferman, Özgür bilmem ne, cayır cayır. Hani hala derken zaten ne, ne ki diyeceğiz de.
Tabii.
E, tabii.
Ne kadar oldu zaten çıkalı diyorsun.
Öyle derken yirmi yıl oldu işte.
Hayko <laughs> Hayko Cepkin, Aylin'in ilk albümü çıkıyor.
<laughs>
Aylin'in de
Aylin'in ilk albümü, ben biraz hani o dönemine de Aylin'de bir arkadaşlığımızdan, doksanlı yıllara dayanan arkadaşlığımızdan dolayı süreci çok iyi bildiğim için yani o albüm çıkana kadar diyeyim sana, yani başına gelmedik talihsizlik kalmamıştı.
evet.
Çıktıktan sonra da yine ekonomik kriz mi patlamadı, ne oldu filan.
Evet.
O dönem için müthiş cesur bir albümdü bir kere, elektronik altyapılı vesaire. E, genel o akan ırmakların dışında bir yerde duran
Daha evet ilk deneyenlerden biri o trip hop tırnak içerisinde o Mesvetekler, Portishead'ler falan yurt dışında çıktığı zaman.
sound olarak. E, tabii yani Björk'lerin bilmem nelerin geldiği hatta görebilirsin hani elektronik tabanlı bir, bir bağımsız ruhu yansıtan bir şey ama klibiyle de öyle.
Hı hı. Klibiyle de
Çok talihsizlik yaşamasına rağmen şimdi şimdi değeri daha iyi anlaşılıyor ve anlaşılacak bir albüm yani.
senin gibi. Tabii.
Çok çok iyi bir albümdür.
Şöyle atlaya atlaya birçok grubu tabii ki burada saymanın imkanı yok. Çünkü iki binler denildiği zaman özellikle alternatif müzik dünyasında Türkiye'de yurt dışında olduğu gibi birçok grup e, çıktı. Dandada'dan, Geven'de, e, Nekropsi'nin albümü uzun bir aradan sonra piyasaya çıktı.
Normalleşti. Ha, ha şey diyorsun. Tabii. Evet.
Erciyes Şok'ta gibi bir al- yine yani neye uğradığımızı şaşırdığımız albümlerden sayı iki on yılda bir çıkar. E, Peyk, Don Kafa, e, Fairuz Derin Bulut. Onun dışında tabii ki e, mesela Kargo'nun vesaire albümleri çıkıyor. Mor ve Ötesi'nin e, en önemli albümleri. Kurban, Red, Athena, Aylin Aslım, Direct gibi, Çilekeş gibi. Çilekeş'ten de istersen de, sonra şeye zaten bağlarız ama.
Çilekeş Ali Güçlü Şimşek hattında konuşuruz.
Evet. <laughs> üç nokta bir, e, Zardan Adam, Pinhani, Pinhani, Sinan bu arada Radyo Eksen'in e, çalışanlarından da. Sonra ben yavaş yavaş işte böyle e, gittikten sonra albümünü, o dönemi çok iyi hatırlıyorum. Ne kadar ünlü, ne kadar popüler, iyi ve iyi oldu.
Ee, diğer festivallerden de bir tek H iki bin'den bahsettik ama o zamanki festivallerden birazcık da bahsedelim istersen. Rock'n'Coke gibi bir festival vardı ve devamı da geldi işte Barış'a Rock'a çevirdi, Radar Live, One Love, Sonisphere gibi, Büyük Chill Out gibi çok büyük büyük festivaller.
Bunlar sana ızdırap vermiyor mu bunları konuşmak şu anda? Bir yandan da. <laughs> Bana verdiğini fark ettim.
Yani, e,
Çünkü bahsettiğim sene yirmi yıl, on beş yıl önceki, on yıl önceki belki yani en fazla hadiseler bugün bize e, uzak gelen hadiseler gibi.
hmm,
Tabii ki pandemi şartları vesaire, hayır ondan değil.
değil mi? Yaşlı gibi anlatıyormuş
Yani bunların artık yapılabilmesi, yani memleketin yaşadığı değişim çok fena.
zamanında. Çok zor.
Hani eskiden kapital geliyormuş, diyormuş ki işte Coca-Cola ben sana bir festival sponsor olurum, buraya Iggy Pop da gelir, bilmem de gelir, bilmem de gelir filan.
Hı. Hı, hı.
Şimdi bir yanda başka bir sponsorlukla veya bilet satışıyla filan bu tür festivaller yapılıp ve iş daha da iyiye doğru normalleşirken, hani bu yaz hangi stadyum konserleri var noktasına filan gelmişken bir anda bir durma ve hızlı bir gerileme süreci yaşadık.
Hı. Evet. Hı. Evet.
Bu süreçte tabii ki bazı kurumlar sayesinde bu konser trafikleri filan devam etti ama sadece ekonomik şartlara mı bağlanır bu? Bilmiyorum da hani şu H iki bini yirmi sene önce yapmış memleketin şu anda böyle bir festivali yok.
Evet.
Bence üstüne oturup düşünülecek konulardan biri budur. Yani biz bu yirmi yılda geldiğimiz nokta niye böyle oldu Gülşah'cığım diye sana sorsam manası yok.
Evet.
Sen ne diyeceksin?
Yani, e, tekrar böyle dibe çöktükten sonra ayakları yere vurup tekrar yukarı çıkacak gibi böyle olumlu bir yerinden bakmak isterim.
Biz sen döviz, döviz kurlarına bir bak, hangi baba yiğit, hangi baba yiğit hangi grubu getirebilecekmiş şu dakikadan sonra biraz zor.
İstiyorum. Biliyorum, öyle istiyorum diyorum. Evet, o yüzden şu anda yapılan festivaller yine kötü olduğu için söylemiyoruz ama böyle hep belli başlı gruplar etrafında dönüp dolaşıyor.
Bence mucize yaratıyor bu konser promotörleri bu şartlarda dışarıdan birini getirip konser vermek falan, hani hiçbirine aman da niye bunu getiremiyorsun, getirmiyorsun artık denmiyor.
Evet. Ha, onu diyecektim. E, bir ara deniyordu değil mi?
Hatırlarsan beş altı yıl önceye kadar bizim Murat Abbas'ların falan canını okunuyordu. Abi bilmem kim niye gelmiyor? Yani sordu da mesela Slayer niye gelmiyor diyor. Abi yani turne bilmem ne onu getiremiyoruz ama bu yaz Metallica var diyor mesela.
Aa, Metallica'yı çok seyrettik deniyor.
Ama ama bilmem ne niye yok deniyor. Allah'tan bu sorular kesildi çünkü herkes biliyor. Hani dolar olmuş dokuz lira, euro olmuş on buçuk lira, pound olmuş on iki buçuk lira. Ee, nasıl olacak bu işler?
E tabii yurt dışındaki promoter da aa, o zaman size yarı fiyatına vereyim diye bir şey söylemiyor. Tabii ki öyle bir şey yok.
Mümkün değil, öyle bir sistem yok.
Şunu ha- hatırlıyorum. İlk zamanlarda böyle ilk bu festivaller olduğu zaman işte Aşı gibi Ömerli gibi bir yer diyorsun işte ne bileyim Rock'n'Coke'un bir ara böyle ta havaalanının oralara.
Ben hayatımda ilk defa Ömerli, hayatımda Türkiye'nin o coğrafyasına ilk defa o gün gittim yani tabii.
Tabii canım. Gidiyorsun. Ve hiç söylenmeden gidiyorsun o dönemde çünkü çok büyük bir şeydi.
O ben söyleniyordum. Çok uzak <laughs> hiç.
<laughs> Genel olarak söylenmiyorduk çünkü bir şeye gidiyorduk.
Yalan söyleyemeyeceğim.
Sonra yavaş yavaş böyle ortalarda böyle çok fazla olduktan sonra ay kim gidecek oralara başladı.
Aa tabii canım.
Ama yani ne kadar önemli ve iyi gruplar çıkıyor, festivaller oluyor. Ee, sonra yavaş yavaş gerilemeye başladığı zaman işte böyle yani giden gelen bir şey, e, zikzaklı bir dönem bu. Ee, ama ben tekrar o zikzakın yerine oturacağını düşünüyorum. Öyle istiyorum yani en azından. iki binler programı Jack Talks'ta e, yavaş yavaş toparlayalım istersen.
Toparlayalım.
Benim için güzeldi.
Güzel miydi?
E, Radyo Eksen olması açısından, işte gelen gruplarla yaptığım röportajlar olması açısından, bu müzik piyasasının içerisinde daha e, kendimi ifade edebilmem ve girmem açısından nefis bir dönemdi. O yüzden hatırladığım kadarıyla anlatıyorum diyorum.
Ya iki, evet ya iki bin iki bin on arası yine e, doğru söylüyorsun. Hani iki bin ona kadar filan vaziyet fena gelmedi.
Hmm.
Ondan sonra işler biraz değişti.
Evet, bu ondan sonrasını da önümüzdeki programda konuşacağız. Kanat Atkaya ile birlikte Jack Talks'un bugün de sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.